Bodrum'da yangın kontrolü için devriye gezen helikoptere lazer tutuldu. Helikopterin pilotlarından Süleyman Mukim o anlara ilişkin konuştu. Mukim, Türkbükü civarlarında hava aracımıza doğru bir lazer tutuldu. Tutulan lazer uçuşun emniyeti açısından çok tehlikeli. Gece derinlik algımızın kaybolması nedeniyle en ufak görsel müdahale uçuşun güvenliğini tehlikeye atıyor dedi. Göltürkbükü'nde 11 Ağustos'ta gece saatlerinde yangın için devriye görevi yapan Bodrum Milas Havalimanı'na konuşlu Orman Genel Müdürlüğü bünyesindeki yangın söndürme helikopterine karadan lazer tutuldu. Uçuş güvenliğinin riske atıldığı olay sırasında pilotlar zor dakikalar yaşadı. O anlar helikopterdeki bir pilotun cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Bir pilota ait olduğu öğrenilen Firefighter Fly isimli Instagram hesabından yapılan paylaşımda, Bodrum Göltürkbükü'nde gece uçuşu yapmakta olan helikoptere lazer tutarak uçuş güvenliğini riske atıyorlar. Bizler ormanlarımız yanmasın, geleceğimiz kül olmasın diye çabalarken siz hayatımızı riske atıyorsunuz. Lütfen bu konularda duyarlı olalım denildi. Olayla ilgili yaşananları anlatan pilot Süleyman Mukim şunları ifade etti.
Olay Perşembe günü 20.45 sularında Bodrum Türkbükü karşısında gerçekleşti. Hava aracında 3 pilot, bir uçak mühendisi, bir teknik ekiple beraber 5 kişi Bodrum Havalimanı'ndan gün batımından önce havalandık. Gece helikopterlerin emniyetli bir operasyon yapabilmesi için gündüz sularında işaretleme, manya temizliği dediğimiz uçuşu gerçekleştirmemiz gerekmekte. Bu uçuşta gece görüşüne uygun bir şekilde bölge taramasını yapıyoruz, uçağın rotasını belirliyoruz, gerekli manyağı temizliğini yapıyoruz, elektrik telleri, antenlerine dikkat ediyoruz, su kaynağının neresinden su alacağımıza kadar dikkat edip son rotamızı oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz rota doğrultusunda o günde test uçuşuna çıkmıştık. Güneş battıktan sonra derinlik algımız ve görüşümüz çok düşük olduğu için bu görüşü yapmak operasyon emniyeti açısından zorunlu. Biz bu uçuşun bu safhasını gerçekleştirdikten sonra keşif ve test amaçlı gece çalışmalarımıza başladık. O esnada Türkbükü civarlarında hava aracımıza doğru bir lazer tutuldu. Tutulan lazer uçuşun emniyeti açısından çok tehlikeli. Şimdi bahsettiğim gibi gündüz uçuşuna nazaran gece derinlik algımızın kaybolması nedeniyle en ufak bir görsel müdahale uçuşun güvenliğini çok fazla tehlikeye atmakta. Örneğin hava aracına lazer tutulması pilotta flash körlüğü, gece körlüğü, geçici körlük, dikkat dağılması ve oryantasyon kaybı gibi sorunlar yaşatıyor. Özellikle halkımızı bilinçlendirmek adına bu tarz hava araçlarını inişte ve kalkışta, acil manevra sırasında görsel referansa dayalı uçtuğumuz için bu safhalarda lazer kullanımına biraz daha dikkat edelim. Nasıl dikkat edilebilir diye soracak olursanız, havalimanı ve yakınlarında, yangın operasyon bölgelerinde doğrudan hava aracına lazer tutmaktan kaçınalım. Satılan lazer cihazlarına üstüne emniyetiyle alakalı etiketler yapıştırılabilir.
Ondan sonra yaptığımız mesleğin birazcık risklerinden ve zorluklarından bahsetmek istiyorum. Yer ekibinin ulaşamadığı noktalarda, yangının başında ya da büyüme evresinde ya da sonlandırılmasında havadan destek yangın operasyonunda kilit ve büyük bir önem teşkil etmekte. Orman Bakanlığı'nın titizlikle yürüttüğü direktif ve koordinasyonunda oluşturulmuş ekipler sayesinde olası yangın bölgesinde konuşlanmakta olup 7/24 hazır olarak beklemekteyiz. Olası bir yangın ihbarında 12 dakika içerisinde kalkmış olup yangına müdahale etmemiz gerekiyor. Bu sebeple sürekli uçuşa bir hazır şekilde bekliyoruz. Riskler konusunda da uçuşlarımızı çok düşük irtifalarda gerçekleştiriyoruz. Su taşıdığımız su tankın dolumu, tankın taşınırken elektrik tellerine, manyalara, antenlere çarpıp olası kabotaj riskini barındırması gibi örnekleri ekleyebilirim. Son olarak da insanlara birkaç tane uyarım olacak. Çevre bilincinden henüz tam anlamıyla oluşmayan ülkemizde çöplerin çevreye atılması da yangınları beraberinde getiriyor. Bu konuda biraz daha dikkat edilmeli ve bir farkındalık yaratılması gerektiğini düşünüyorum. Denize yakın yangınlarda da denizden su aldığımız için su alınan alanın deniz trafiğinden kesinlikle arındırılması gerekiyor. Tatil yapan arkadaşlarımıza ve vatandaşlarımıza bu konuda düşünceli davranırsa seviniriz.